Noktalı dörtlükler. Tekrar merhabalar. Arkadaşlar bir vuruşluk, yani dörtlük bir notanın yanına sağ tarafına bir nokta ki Braille notada üçüncü nokta koyduğumuzda bir noktalı dörtlük elde ediyoruz. Noktalı dörtlük demek, demek ki dörtlük nota bir vuruş olduğuna göre ve nokta da onu yarısı kadar arttırdığına göre bir buçuk vuruşluk bir notadan bahsediyoruz. Şimdi bir buçuk vuruşluk notanın solfejinde bir özellik var. Daha doğrusu onun bir solfejinin bir şekli var. Onu kısaca size duyurayım, sonra da örneğimize geçelim. Bir do ve bir de re notası düşünün. Do notası bir buçuk vuruş, re notası da yarım vuruş. Genellikle bir buçuk vuruşluk bir notadan sonra yarım vuruş gelir. O da şöyle solfej yapılır. Do, re. Bakın do notası elimin aşağı inip çıkması ve tekrar aşağı inmesi kadar süre sürdü. Yani bir buçuk vuruş sürdü. Biliyorsunuz iniş çıkış bir vuruştu. Bir de tekrar iniş yarım vuruş oluyor. Bir buçuk vuruş sürdü. Sonra yukarı çıkarken de re'yi söyledim. O re'de böylece yarım vuruş olmuş oldu. Bir de arkadaşlar bunun tersini düşünün. Do yarım vuruş olsun. Yani sekizlik olsun ilk notamız. Ve re bir buçuk vuruş olsun ikinci notamız. O zaman da şöyle okuyacağız. Do, re. Bakın elim iki defa yine toplamda aşağı inip çıktı. Ama do derken indi elim. Elimin çıkışında re başladı. Çünkü do yarım vuruştu ve yarım vuruş tükettik biz. Re. Elim hem çıkarken re dedi hem ikinci iniş çıkışında re dedi. Böylece önce yarım vuruş sonra bir buçuk vuruşluk notayı icra ettik. İkisinin toplamı da iki vuruş oldu. Şimdi arkadaşlar size verdiğim dokümanda bu noktalı dörtlük uygulamasını otuz dört numarada, No otuz dört altında anlatmışım. Ona bakıyorum. Arzu edenler yazmak isterlerse yavaş yavaş da söyleyeceğim. Eğer print alamadıysanız bu dokümanı bir yerlerden. Parçamız dört dörtlük. Yani bir rakam işareti dört ve yanında göçürülmüş dört ya da nokta var. Boşluk bırakmışız. Bu arada donanımda bir arızamız yok. O yüzden parça beyaz tuşlar üzerinde ilerliyor. Şimdi ilk ölçümüz şöyle. Beşinci nokta. Bu oktav işaretimiz. Orta do'dayız. Orta oktavdayız. Da hecesi ve üçüncü nokta.
Bu da hecesi dörtlük do demek. Üçüncü nokta zaten onu yarısı kadar arttıran işaretimiz. Sonra bir E harfimiz var. Bu sekizlik R. Sonra da Ya hecesi ve T hecesi var. Böylece birinci ölçü bitiyor. Bu iki notada birer vuruşluk, yani dörtlük mi ve dörtlük fa. Yani bunu şöyle bir bona gibi yapacak olursam do, re, mi, fa. İkinci ölçüye geçtik. Boşluk bıraktık yani. Ü harfi üçüncü nokta. Bu arkadaşlar dörtlük sol ve yanında noktası var demek. Devam ediyor ölçü. G harfi, Ya hecesi, bir de bir, beş, altı. G harfi sekizlik fa, Ya hecesi dörtlük mi, bir, beş, altı da dörtlük re. Bunu da şöyle bir okuyacak olursak bir buçuk vuruşluk nota var. Sol, fa, mi, re. Evet. Sonra da arkadaşlar yeni ölçüye geçiyoruz. Da hecesi var. Bu dörtlük do demek. Hemen yanında üçüncü nokta var. Bu değerini yarısı kadar artırıyor. Onun yanında bir E harfi var. Bu sekizlik re. Sonra da yine Ya hecesi ve T hecesi var. Bunlar da dörtlük mi ve dörtlük fa. O zaman şöyle okunacak bu ölçü. Do, re, mi, fa. Bakın do bir buçuk vuruş. Yanında re yarım vuruşluk. Do, re. Sonra da mi, fa da birer vuruş. Yeni ölçü. R harfi var. Bu iki vuruşluk, yani ikilik sol. Yanında da U harfi var. Bu da ikilik sus. Şöyle okunur. Sol, sus, ki. Ölçüyü geçiyoruz. Ben de burada satır da geçmiş. Yeni ölçüde evet bir İ harfi var. Sekizlik la. T hecesi var. Dörtlük fa yani bu. Ve üçüncü nokta var. Sonra da H harfi sekizlik sol yani. Ya hecesi dörtlük mi oluyor bu. Ve üçüncü nokta var. Üçüncü nokta da mi'yi yarısı kadar arttırıyor. Dörtlük mi. Bu da şöyle olur arkadaşlar. Bu sefer bakın öne sekizlik notayı almışız. Arkaya noktalı dörtlüğü koymuşuz. O da şöyle okunacak. La, fa, sol, mi. Buradaki la ve sol sekizlik. Arkada gelen fa ve mi notaları da noktalı dörtlük oldular. Ölçüyü geçtik, devam ediyoruz. G harfi yani sekizlik fa, bir beş altı yani dörtlük re, üçüncü nokta var yanında. Yani burası Fa, re. Yarım vuruş fa, bir buçuk vuruş re. Sonra da ölçü bitmedi, devam ediyor. F harfi yani sekizlik mi, E harfi sekizlik re ve son notamızda da hecesi. Bu da dörtlük do. Bitmiş oldu parçamız. Yumuşak G, K var. Bu da parça bitti demek. Bu ölçüyü de şöyle bir okuyacak olursak. Fa, re, mi, re, do. Bak o iki tane sekizlik mi, re inerken kalkarken do da do diye dörtlük olarak söyleniyor. Şimdi bir de bunu solfej yapalım. Evet. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol. Bir, iki. Bunlar suslardı. La, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, do. Noktalı dörtlüklere böyle bir örnek vermiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.